Merhabalar. Başyapıtlar Geçidi'nde bugün sinemamızda çok önemli bir yeri olan en iyi film, en iyi Türk filmleri listesinde mutlaka kendisine yer bulan Muhsin Bey'i anlatacağım. Muhsin Bey'i ben yıllar önce, bir on beş on altı sene oluyor en az, izlemiştim. Tabii o zamanlar daha gençsin, bulduğun özgün, orijinal şeylere hemen sarılıyorduk. Hemen izliyorduk, hemen keşfetmeye çalışıyorduk vesaire. Muhsin Bey de o anlamda bir hazineydi benim için. Neden? Çünkü Şener Şen'in bildiğimiz, işte tabii biz Kemal Sunal'ın, Şener Şen'in filmleriyle büyüdük. Cüneyt Arkın'ın filmleriyle büyüdük. Şener Şen'in televizyonlarda da genelde Şener Şen'in daha komik olduğu, işte Hababam sınıfları ya da o Kibar Feyzo gibi böyle ağa ve daha çok komik rolleriyle, rollerinin olduğu filmler yayınlanırdı. Muhsin Bey gibi, Selamsız Bandosu gibi Şener Şen'in daha dramatik filmleri yayınlanmazdı çok fazla. Muhsin Bey'i de zaten televizyonda hemen hiç görmemiştik. Fakat işte sinemayla artık iyice içli dışlı olduktan sonra Muhsin Bey'i keşfettim. Muhsin Bey de Şener Şen'in komik olmadığı, komedi yapmadığı filmlerden biriydi. Bir o şey, o şekilde benim bir ilgimi çekti. Artı filmde e, Muhsin Bey de mesela popüler kültüre, popüler olana, güncel olana pek yüz vermeyen bir karakteri canlandırıyordu. O zamanlarda tabii biz daha biraz daha genç, ergenlikten yeni çıkmışız. Popüler kültüre, işte güncel olana e, kayıtsız şartsız muhalefet ediyoruz. Tabii o fikirler sonradan olgunlaştıkça biraz daha değişiyor, daha da yontuluyorsun. Öyle olması da tabii o karakterin, Muhsin Bey'in öyle olması ilgimi çekti. Çok hoşuma gitti. İşte arabeske falan yüz vermiyor. Arabeske tamamen karşı, arabesk müziğe. Bu, bu da ilgimi çektiği için e, Muhsin Bey hoşuma gitmişti. Artı değerlerden, unutulup giden değerlerden bahsediyordu. Ee, işte bu değerler neydi? Arkadaşlık, vefa, samimiyet, dürüstlük. Ama özellikle vefa Muhsin Bey'in çok önemsediği bir konuydu filmin. Ya şimdi filmde şunu anlatayım. Filmin oyunculukları, müziği, atmosferi, teknik, senaryo, her şey güzel, her şey mükemmel, yerli yerinde. Fakat bütün bunları bir kenara bırakıp Muhsin Bey'den bize kalan neydi? Vefa değerini gösteriyordu. Evet, vefalı ol diyordu ama vefanın ya da her vefa olgusunun, her vefa olayının İyi şekilde, yani nasıl diyeyim, vefa yapan adama iyi şekilde dönmeyeceğini, ödülünü alamayacağını da gösteriyordu. Evet, vefa güzel bir kavramdı. Filmde bu yüceltiliyordu ama o vefanın karşılığı bu dünyada olmayabilirdi. Neden? Çünkü Muhsin Bey ihanete uğruyordu. Çok fazla spoiler vermek istemiyorum. Ee, ancak zaten hani filmin gidişatından da anlayacaksınız. Ee, yani Muhsin Bey'in verdiği, önem verdiği o değerlerin e, somut anlamda bir katkısı olmuyordu Muhsin Bey'e. Bu da e, şu şekilde, bir önceki e, film İhtiyarlarda Yer Yok'ta olduğu gibi standart sinema algısını yıkıyordu. Ne, ne olur filmlerde? İyiler kazanır, kötüler kaybeder. Burada da Muhsin Bey her ne kadar iyi olursa olsun kazanamıyordu. Ya da bazı şeyleri kazanamıyordu. Atmosfer dedim. Filmin atmosferi Beyoğlu'nda tabii çoğu geçiyor. Ee, bin dokuz yüz seksen yedi yapımı. O zamanlarda Muhsin Bey eski Beyoğlu'nu, eski İstanbul'u arıyor. Şu an biz izliyoruz. Filmden çekileli neredeyse kırk yıl geçmiş. O bin dokuz yüz seksen yedi yılını arıyoruz. bin dokuz yüz seksenli yılların İstanbul'unu, Beyoğlu'nu, Beyoğlu'sunu arıyoruz. Yani film nostalji içinde nostalji yaşatıyor. Evet, film nostalji yapıyor. Fakat artık nostalji yaptığı yıllar daha da geride kalmış. Nostalji yapılan yıl da geride kalmış. Böyle bir anlamı da var. Bir e, göstergesi de var filmin. Evet, filmin benim hayatımda önemli bir yeri de şu oldu. Beni Türk sanat müziğiyle tanıştırdı diyebilirim. Film Müzeyyen Senar'ın Ağlamakla, inlemekle ömrüm gelip geçiyor şarkısını okumasıyla başlıyor. Bu Muhsin Bey'in rüyasında gerçekleşiyor. O kadar hoşuma gitmişti ki filmin açılış sahnesiydi aynı zamanda. Bundan sonra tabii Türk sanat müziğinin belli başlı parçalarını merak eder oldum bu şarkıyı dinledikten sonra. İşte kimseye etmem şikayet, akşam oldu hüzünlendim ben yine gibi bunlar Safiye Aylalar, Müzeyyen Senarlar'dan dinledim. Daha önce de bahsettiğim gibi film bir arabesk eleştirisi. Muhsin Bey'in hayatı onun Ali Nazik'le, Uğur Yücel'in canlandırdığı karakterle tanışmasıyla bir dönüm noktasına ulaşıyor. Burada Ali Nazik Urfa'dan çıkıp gelmiş, ünlü olmak isteyen, zengin olmak isteyen, yani müziği aslında araç olarak gören bir karakter. İşte ne yapacak? İbrahim Tatlıses gibi, o dönemin arabeskçileri gibi ünlü olacak, zengin olacak. Tabi burada e, İbrahim Tatlıses'i açıkça söyledim. Çünkü filmde de İbo diyor.
Ee, burada İbrahim Tatlıses'e açıkça da bir gönderme olduğu için net bir şekilde söyledim. Burada eski Türk sanat müziği sanatçılarına da bir gönderme var. O, o da Muhsin Bey'in sürekli ziyaret ettiği yaşlı, eski şarkıcı, eski bestekar kadın. Evet, Muhsin Bey arabeske düşman dedik. Arabeski kesinlikle istemiyor. Çünkü arabeski yozlaşmış bir müzik olarak görüyor. Ali Nazik'e de el verecek, onun elinden tutacak ama bir şartı var. Kesinlikle arabesk söylemeyecek. Muhsin Bey sadece sinema anlamında değil, beni müzik anlamında da geliştiren bir film oldu diyebilirim. Rahatlıkla söylemiştim daha yeni. Beni Türk sanat müziğiyle tanıştırdı. Türk sanat müziğine ilgi duymamı sağlayan bir film oldu. Atmosfer meselesine tekrar dönecek olursam, neydi bu atmosfer? Dediğim gibi film Beyoğlu'nda geçtiği için eski Beyoğlu'nda o onu çok güzel yansıtmış. O Beyoğlu'nun o işte metruk ya da eski evlerini, o mimari açısından, açıdan güzel evlerini çok güzel yansıtıyor. Ee, o atmosferi de iyi kurmuş diyebilirim. Yani o döneme, o mekana kendinizi ait hissediyorsunuz. Kendinizi oraya ışınlıyorsunuz diyebilirim rahatlıkla. Evet, Muhsin Bey aradan geçen onca yıla rağmen hala rahatlıkla izlenebilecek, seyircinin merak duygusunu sonuna kadar sürdürebilecek bir film. Ve gerek aileye, gerek öğrencilere izletilebilecek, değerleri aktarması bakımından, değerleri aktarması bakımından harika bir film diyebiliriz.